Sevgili dostlar merhaba, herkese hayırlı günler diliyorum. Her gün bir gece bir gündüz yaşıyoruz, yirmi dört saat. Allah'ın izniyle uyuyoruz, Allah'ın izniyle uyanıyoruz. Uykuyla uyanıklık halinde bile Allah'a bağlıyız. Ayetel Kürsi'yi manasını okumanızı tavsiye ediyorum. Hatta Ayetel Kürsi'nin faziletleri diye e, YouTube kanalımızda ufak bir konuşma da yapmıştık, sohbet de yapmıştık. Oradan da istifade edebilirsiniz. Biz her an Rabbimizin bize Hay ismi şerifi ile verdiği hayatı yaşıyoruz. Allah Teala muhitun. Allah Teala her şeyi ihata eder, her şeyi kuşatır. Biz her güne besmele çekerek başlarız. Elhamdülillah diyerek günümüzü sonlandırırız. Yatağa yattığımızda huzurluysak, insanların kalbini kırmadan bir şeyler yapmaya çalıştıysak, daha güzeli ortaya çıkarmak için gayret ettiysek, insanlar yanlış anlayacak olsa dahi siz doğruyu yaptıysanız kafanızı yastığa koyduğunuzda birkaç saniye içerisinde gözünüzü huzurla kapatırsınız. Belki son uykumuz olacak. Ona göre bugünü değerlendirin. Bugün hayatımızın geri kalanının ilk günü, belki de son günü. Kimin elinde, kimin bilgisi dahilinde ki ne zaman öleceği? En yakın arkadaşlarımız, hocalarımız, dostlarımız, öğretmenlerimiz aramızdan gitmediler mi? Hepimiz gideceğiz. Kullu şeyin halikun illa vece. Her şey yok olacak. Bir tek Rabbimiz kalacak. Öyleyse ölüm denen bir gerçek varsa bu hayatın içindeki adımları dikkatli atalım. atalım. Biz her gün bir kavşaktan geçiyoruz. Her kavşağın sonundaki tecrübe de bize hayatı öğretiyor. Güzel bir söz söylemiş dostum, göndermişti. Her kavşaktan sonra geriye kalan hayattır diye. Biz her kavşağa döndüğümüzde hayatın bir tecrübesini daha görüyoruz. Bu da olur mu? Bu nasıl olur? Önce kızdığımız kardeşimiz, dostumuz, dayımız, amcamız, en yakınlarımız yapınca ağrımıza gidiyor. Niye peygamberimizin amcası yapınca ağrına gitmedi mi? O imtihandan geçmedi mi? Yusuf'u kuyudan aşağı atanlar kardeşleri değil miydi?
Onlar kardeşler değil miydi? Peygamber çocuklarıydı, peygamberin kardeşleriydi. Onları da şeytan ele geçirebilir. Hiçbir hacı, hiçbir hoca, hiçbir hafız, hiçbir muhterem insan kendine güvenmesin. Ne zaman gelip alt edeceği belli değil. Şeytanın bin tane oyunu var. Siz bin birincisini bilmezseniz alt eder. Çünkü bilgisi çok yüksek. O kadar akıllı, o kadar akıllı ki pek konuşmam biliyorsunuz. <clears throat> Allah'tan izinle bu vazifesini yapıyor. Yarın biz ondan şikayetçi olduğumuzda Allah'ım o yoldan çıkmaya meyilliydi diye kendisini yine temize çıkaracak kadar akıllı. Onun için ben şeytana uydum, şeytan beni yoldan çıkardı. Bu sözlerle kurtulamazsınız, kotaramazsınız, kurtaramazsınız kendinizi. Allah Teala da benim yerimde, yanımda, indimde, makamımda çekişip durmayın. Ne yaptıysanız ben onu sizin önünüze koydum diyecek. Onun için aziz dostlar, beni o yoldan çıkardı, o beni azmettirdi. Azmettiren de suçun kendisine kalan kısmını üstlenmek durumunda kalır ama azmettirilen kişinin yaptığı suç da o seni azmettirdi diye geçmiş olsun canım seni boşuna getirmişiz demezler. Türkiye'de de dünyada da demezler. O alemde de diyeceklerini düşünmüyorum. Onun için dikkat edin. Arkadaşlarınız gaza getirse, yakınlarınız, eşleriniz gaza getirse dahi hiç kimsenin hayatına, hayatının akışına rahatsızlık verecek eylemlere kalkışmayın. Bazı insanlar böyle şeylerden gerçekten büyük mutluluk duyuyor. Kendini Allah'ın adamı zannediyor. Haşa. Allah'ın adamı diye kastettiğim şey şu: Allah rızası için yaptığını söylüyor. Allah rızası için tefecilik, Allah rızası için adamı e, köşeye sıkıştırıp ondan haraç kesme, Allah rızası için e, zenginlerden tehdit yoluyla parayı alıp fakirleri dağıtma. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Git köşede çalış, limon sat, on lira kazan, beş lirasını dağıt. Allah Teala oradaki beş lirayı senin tefecilikle, senin karşıdaki insanları tehditle onlardan elde ettiğin milyonları alıp da dağıtmandan daha faziletlidir. Yapmayın. İnsanların hayat standartlarını alt üst etmeyin. <clears throat> Zengin deyip sataştığınız insanlar <clears throat> vergi veriyor ve insanları çalıştırıyorsa o sistemi alt üst ettiğinizde kaç bin tane aileyi alt üst ettiğinizi unutmayın. Aziz dostlar, helal yönden, helal yoldan, doğru yoldan kazanç elde etmek kadar güzeli yoktur. <clears throat> İşinizi yaparken Herkesi düşünerek güzel işler yapan insanın halinden de güzel hal yoktur. Allah Teala inşallah bu güzelliği üzerimizde daim eylesin. Biz bu dünyaya güzel olmaya ve güzellikleri paylaşmaya geldik. Bu duygularla yaşarsak ancak bereket üzerimize şu rahmet damlalarının yağdığı gibi sağanak sağanak yağar. Biz bu alemde bozgunculuğa, fesada, uyuşmazlıklara, insanların yoldan çıkmasına neden olmak için gelmedik ki. Biz hayırlara, güzelliklere, iyiliklere, hayırseverliğe vesile olmak, bunların sebebi olmak, müsebbibi olmak üzere geldik. Öyle düşüneceğiz, öyle yapacağız. Efendim ben zamanında böyle düşünüyordum da beni mahvettiler. Yok öyle bir şey. Öyle bir düşünce daha önce bize buradan saldırdılar diye biz iyilik yapmayı bırakacak mıyız? Daha önce hayır yaptığımız insan düşmanımız oldu diye bundan sonra düşmanımız olmasın diye hayır yapmayacak mıyız? Allah Teala Allah rızası için mi yaptık? Bu kulun rızası için mi yaptık? Düşüncesini imtihan etmek için onu üzerimize salıyor. Hazreti Ebubekir'in azatlı kölesi, kıymetli evladı peygamber eşi Hazreti Ayşe validemize iftira attığında onun Mekke'deki, Medine'deki halini hiç düşünmediniz mi? Hiç düşünmedik mi? Peygamberi o kadar seven, canı olan evladını seven bir babanın azat ettiği, köleliği bıraktırdığı, özgür bıraktığı insanın bu ifadesini nereye koyar? Ne yapabilirdi? Efendim biz peygamber değil, biz sahabe değiliz. Vallahi billahi bugünkü konfor onlarda olsaydı çok daha fazlasını yaparlardı. Bugünkü konfor onlarda olsaydı. En kötü otobüs bile en güzel markadan biniyoruz, gidiyoruz. Otobüs yolculuğu bile çok lüks. Kliması var, lavabosu var, istasyonlarda duruyor. Bu kadar güzel haller varken, bu nimetler varken, nimetin şükründen acizken nasıl şikayetçi olabiliriz? Nasıl hala kötü olmaya çalışabiliriz? Rabbim inşallah sulhu, selameti, iyi, güzelliği nasip etsin. Her döndüğümüz kavşağın ardında bizi bekleyen güzellikleri hayal ederek onlara doğru yol almayı nasip eylesin. Ölüm gelir, kaza gelir, bela gelir, musibet gelir, dert gelir, tasa gelir, imtihan gelir, dersler gelir. Bunlardan ibretle nasibimize düşeni alıp hikmetle bakıp hayata şöyle emin adımlarla bakmayı Allah'ım teşekkür ediyorum bu imtihanda beni karşılaştırdığın için. Bundan alacağım dersi alıp bir an evvel yoluma devam etmeyi nasip et diye dua ederek bu duygularla hayatı göğüslersek inanın işte o her bir kavşağın sonunda bize büyük bir ikram var.
Bu duygularla olursak ancak başarırız hayatta. Vallahi billahi şu kardeşinizin başına öyle imtihanlar geldi ki anlatsam ağlamaktan yüzümü göremezsiniz. Ama çok şükür Rabbim tam o anlarda bu bir imtihan, sabırlı ol diye hep teskiniyet verdi, teslimiyet verdi. Vallahi normal bir insan olarak o aciz halimizle olayı olduğu gibi duyup tahammül etmeye çalışsaydık altından kalkamazdık. Hani innen nefse le emmâratun bis-sû'i, şüphesiz nefis kötülüğü mutlaka emredicidir, emredicidir. Hazreti Yusuf diyor ya, illa mâ rahme Rabbi, yalnız ancak benim Rabbimin merhameti. O olmasaydı ben çok zor duruma düşerdim. Onun merhametiyle ancak ben bu kötülükten, kendi nefsimin bana emrettiğinden uzak durabildim diyerek aciz halini ifade etmiştir. Biz de öyleyiz. Allah Teala verdi, ben çok sabrettim demeye edep ederim. Allah Teala sabrı lütfederse siz sabredebilirsiniz. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا الَّذ۪ينَ صَبَرُوا. Ancak sabredenler, kendisinde sabır mazhariyeti olanlar bunu yapabilirler. وَمَا يُلَقَّاهَا اِلَّا ذُو حَظٍ عَظِيمٍ. Bir de buna Allah'ın kendisine yüksek paye verdiği kimseler düçar olur. Bunlar ancak onlara gelince şeytanın içine fitne tohumu ektiği andaki düştüğü o zor durumdan çıkarlar. Kur'an söylüyor. Rabbim inşallah böylesi kullardan olmayı nasip eylesin. Aziz dostlar, sizinle sohbete gerçekten doyum olmuyor. Artık bir yol arkadaşı olduk sizlerle. Belki yakın zamanda yanımızda seyir olarak dostlarımız olur. Onlarla sohbet ederken sizleri davet ederiz. Sizlerle beraber oluruz. Ama bize bu duyguları lütfeden, bu konuşabilme nimetini bahşeden, gündeme dair bir şeyleri aklımıza getiren ve bize dostlarımızla konuları hatırlatan, var olmayı, güzellikleri, iyilikleri, hayatı anlamayı, kavramayı, sevmeyi, sevilmeyi bizlere yaşatan o kıymetli yakın dostlarımıza, uzak da olsa yakın olan, bize hiçbir zaman uzak olmayan o güzel dostlarımıza huzurunuza teşekkür etmek istiyorum.
Rabbim inşallah bu sevgi selini bizlere bahşettiği gibi tüm insanlığa bahşeylesin. Dünyadaki bu sıkıntılar kalksın. Rusya'nın, Ukrayna'nın birbiriyle savaş halinde olması, bu soğuk havada orada küçücük yavruların annesinden babasından uzak kalması, oturdukları evden dışarı çıkarak ne yapacaklarını bilememesi, ceplerinde para var mı? Para olsa bile hangi imkanla gidecekler? Nasıl gidecekler? Nereye gidecekler? Hangi sınırdan geçecekler? Kimin kapısından içeri girecekler? Kime sığınacaklar? Kavşaklar durdu. Silahlar konuşuyor. Sözle konuşamayınca silahla konuşur insanlar. Ne kadar güçlü olursanız olun, sözünüzle savaşı durdurabiliyorsanız en muzaffer komutan sizsiniz. Savaşmadan savaşı kazanabiliyorsanız işte en muzaffer komutan sizsiniz. Allah Teala sözle bütün kavgaları, bütün savaşları bitirebilmeyi, hayırlara vesile olabilmeyi, aracı olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.